Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Mete Karanlık. Bugün sizlerle beraber Instagram'da bilgisayardan nasıl story atacağınızı göstereceğim. Bildiğiniz üzere sadece şey, e, şeylerden atılıyor, telefonlardan atılıyor. İlk önce Instagram hesabımıza giriyoruz. Ama bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Boş bir yerine sol tık yapıyoruz şu mouse'umuzun şu tarafıyla. Sol tık yaptığımızda en altta incele var. Oraya sağ tık yapıyoruz. Ya ben sol, hayır sağ tık yapıyoruz boş bir ekranına. So, ondan sonra sol tık yapıyoruz. Şöyle. Bir yere sol tık, bak sağ tık şu tarafı. Sağ tık şey yapıyoruz. İnceleye basıyoruz. Böyle bir şey yer açılıyor. Buna bir kere bastığımızda böyle bir yer oluşuyor. F beşe basıp sayfayı yenilediğimizde <clears throat> buraya geçiyor. Ondan sonra e, buradan istediğiniz şekilde story atabilirsiniz. Şuraya bir tane story atayım. Aşağıda hikayeni ekle var. Şuradan bir tane bir şey yazalım. Bitti. Hikayeni ekle deyip yükleniyor, yükleniyor. Ve hikayen deyip de buraya şey yapabiliriz. Tamam, çıkalım. Silelim. Ondan sonra şuraya düzel tekrardan bilgisayar moduna geçirebilirsiniz. Yine aynı işlemi yaparak şöyle buraya bir kere basıyorsunuz. F beş yapıyorsunuz. Buraya kapatabilirsiniz. Ve tekrardan aynı şekilde şey geldiniz. Bilgisayar moduna geçtiniz bakalım. Hikayemiz de yok şu anda. Bakın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.